Selam arkadaşlar. Benim adım Betül Güngör. Ben paramedik 2. sınıf öğrencisiyim. Eğer beni tanımıyorsanız böyle bir söyleyeyim dedim. Daha önce KPSS ile ilgili bir video çekmiştim. O videomda da hani sizlere söylemiştim, demiştim ki hani yani yorumlara yazmıştım da gerçi. Neyse hani yüksek puan bekleyen hani arkadaşlar vardı bu girdikleri sınavda. Ben de hani yüksek bekleyen arkadaşlara hani rica ettim, dedim ki bir yaptığımız taktik, ne bileyim kendinize özgü bir şey, bize önerebileceğiniz tavsiyeleriniz falan var mı diye sordum. Yazan arkadaşlar oldu. Teşekkür ediyorum onlara. Ben de onların şeylerini, tecrübelerini sizinle paylaşmak istedim. Hani sadece bende kalsın istemedim. Yani yazan arkadaşlar 100 net üstü bekleyen var, işte 90 net bekleyen var, 95 net bekleyenler var. Hani böyle bayağı iyi netler yapan insanlar hani yazdılar da bana. <laughs> Onlara yine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Ben de onların yazdıklarını şimdi sizlere okuyacağım. Hani sizler için de bir fikir olsun istedim. Hani başlayayım. Bir tane bir arkadaşım diyeyim artık. Yani sizler benim arkadaşım sayılırsınız. Ve bayağı yazdı bana. Hani böyle fotoğraflar, videolar falan attı neler yaptığını. Hatta ilk attı bana, ona da söyledim. Yani böyle yaptığı şeylere görünce dedim ki hani nasıl ya, çılgınca bir şey bu. Hani herkes yapamaz, çok şey gibi gözüküyor. Ama sonra düşününce diyorsun ki yapılabilir, neden olmasın ki? Okumaya başlayayım. O ilk başta işte 97,5 net bekliyormuş. Biraz şaşıracağım taktiklerim var yazmış. Yani bu uyguladığım taktikler yüzünden bu kadar verim alıp yüksek beklediğime eminim demiş. Açıkçası bu işe başlarken herkes bana o kadar hani mobbing uyguladı ki yapamazsın, edemezsin ki diye. Ben sağlık meslek çıkışlıyım, matematiğim yok bu arada. Herkes bana yapamazsın, boşuna zaman kaybı dedi. Benim de karşımda örnek alabileceğim ya da umut olabilecek biri yoktu. Ben herkesin yapabileceğine inanmasını istiyorum. Bunu 10-15 kişi bile görse benim için yeterli. Çünkü paramedikliği gerçekten çok seviyorum ve böyle seven kişilerin saçma birer tarih, coğrafya yüzünden korkup vazgeçmesini istemiyorum. Bu konuda hani ben ona gerçekten katılıyorum. Hani çektiğim videolarda insanlar da hani altlarına çok dediler işte paramediklik artık okunacak bölümde şöyle böyle. Tabii ki de herkes kendine göre haklı sebepleri var. <laughs> Geçen bir şey yazdı. Arkadaşlar paramediği atanıyor diye yazmayın falan dedi biri. <laughs> O videoyu çok şey yaptım. Gerçekten hani severek gidilecek bir bölüm. Hani severek de geliyorsan puanla düşünmemen gerekiyor açıkçası. Ben ona dedim ki <laughs> ben ezber yapamıyorum falan dedim. O dedi ki emin ol hiç ezbere gerek yok. Sadece biraz sabır ve inanç gerekiyor. Önyargılı olmayın.
Ben 2019 Ege Paramedik mezunuyum. Benim son senemde de sınav vardı ama insanda nedensiz bir rahatlık oluyor. Çalışası gelmiyor. Çoğu arkadaşım herhalde bunun farkına varıp çoğu kendi memleketlerine atandı ve bunu görmek benim için iyi oldu. Daha fazla hırslanmamı sağladı demiş. Böyle yaptığı şeyleri attı bana. Onları koyabilirsem videoya ekleyeceğim. Hatta şöyle göstereyim biraz. Böyle bayağı şuradan yaptıklarını ve bayağı görselledi yani bana. Öncelikle sınava nasıl başladığım hakkında konuşmak istiyorum. Okulum bitti, bazıları atandı. Ben de KPSS'yi yapamayacağımı düşünüp İzmir'de bir işe girdim. Oradan mezun olduğu için hemen oradan da dönmek istememiş. Sonra orada bazı sorunlar yaşamış. Sonra hayatıma dönüp baktığımda bazı şeyleri göremediğimi fark ettim. Çok güzel bir mesleğim vardı. Evet, ama özel sektörde harcandığımı düşünüyordum. Sahada olmak istiyordum. Kafama dank etti ve sınava 7 ay kala memleketime dönmeye karar verdim. İşimden istifa ettim ve ertesi gün eve döndüm. Bu zamana kadar hiçbir zaman aşırı ders çalışan bir insan olmadım. 2018 puanım 69.8'di. Başta olamayacağını düşündüm ama etrafımdakiler yapamazsın dediğinde herkese kendimi kapattım ve dershaneye de yazılmadım. Evdeki sürecim başladı. Birinden duvarlarına not astığını duydum. Bana çok mantıklı geldi yazmış. Ben dershaneye gideyim dedim ve herkes şey demiş bana, hani gerek yok dershaneye gitmene, o kadar hani para vermene gerek yok. Benim hocam izle, hani videolarını falan yap, oradan şeyler takviye alırsın dediler. Bana da çok mantıklı geldi. İşte böyle arkadaşımız şey yapmış duvarlara. Çünkü ben bu yaşıma kadar her zaman defterden veya kitaptan ders çalışmak bana hep sıkıcı gelmiştir. Öncelikle her dersi küçük kağıtlara not çıkarmaya başladım. Tabii ki öncelikle YouTube'dan ders videoları izliyordum. Yaklaşık 3,5 ay gibi bir sürede konu anlatımlarım bitti ve hepsini duvarıma astım. Tabii ki bu taktiği tarih ve coğrafyaya yaptım. Çünkü en çok ezberler oradaydı. Konular bittiğinde ayakta ders anlatır gibi testini çözeceğim konuyu duvardan okudum ve ayakta aynı şekilde kendime anlattım. Ardından testini çözdüm. Böyle tam 5 tarih ve 4 coğrafya soru bankası bitirdim. Konular öyle iyi oturdu ki sınavda bunu hissettim. Vatandaşlığa gelecek olursak benim hep korktuğum ve sevmediğim bir dersti. Ama sona bırakmak istemiyordum. İyi ki de bırakmamışım. Bütün dersleri aynı anda götürdüm ve olması gereken de bu bence.
Hani bütün derslerin hepsini de aynı anda yürütün dediler zaten. Türkçe kesinlikle yabana atılmayıp adam akıllı konu çalışılıp uğraşılması gereken bir ders. Ama fazla konu anlatımı olmadığından fotoğrafladığım gibi küçük notlara yazdım. Dediğim gibi benim defterlerle aram yok. Matematiğe gelecek olursak 5 net ile başladım. En korktuğum dersti çünkü. Sağlık çıkışlıydım. Ama asla yapamıyorum deyip bırakmadım. Üstüne gittim ve sonlara doğru 19-20 netlere çıkmayı başardım. Bu sadece soru çözerek ve deneme analizimle oldu. Şimdi en önemli şeye gelmek istiyorum. Deneme. Sınava ilk çalışmaya başladığımda kendime bir deneme yaptım. Durumumu görebilmek için ve ne çektiğim üzerine sadece 41 net yapabildim. İlk aylarda ayda 2 deneme yapıp ilerlememe çalıştığım konuyu yapıp yapamadığıma bakıyordum. Konularım bittiğinde ise büyük bir hüsrana uğradım. Çünkü ezberim iyi değil ve sadece 65-70 netleri görebildim. Sonra yukarıda yazdığım gibi duvarlardan okuyup anlatmaya devam ettim. Üçüncü tekrarlarımda 80 netlere çıkmaya başardım. Son 2 ay her gün, her sabah tam 10.15'te deneme çözdüm. Her deneme sonrası bir saatimi deneme analizine ayırdım. Son 5 ay her gün kaç saat çalıştığımı ve deneme netlerimi not ettim. Bu beni motive etti. Ders yüzü görmek istemediğim günler ise kesinlikle zorla masaya oturmadım ve o gün çalışmadım. Ama ertesi gün ya da 2 gün sonra daha motive bir şekilde masama döndüm. Lütfen saate lütfen takılmayın. Bence motive en önemlisi. Branş denemelerine gelecek olursak kaliteli branş denemelerini atmadım ve yapamadığım soruları ayrıyetten not tutup biriktirdim. Haftada bir bunları okudum. Deneme analizlerimi de aynı şekilde bu sınavda bana en çok yararı dokunan şeyler ise kesinlikle duvarlar ve deneme defterim. Ve her ders netlerimi ve yanlışlarımı kaydedip yazdım ve diğer denemeye geçtiğimde bana bu artı olarak yansıdı. Bu duvar mevzusu biraz manyakça gelebilir. Kendi odası olan birine bunu öneririm. Ve bir de odada yattığınız ve yaşadığınız için gelip geçerken uzanırken bile bir şeyler öğreniyorsunuz. Çözdüğüm bütün kaynakları fotoğrafladım. Onları alırken çok araştırdım. Boş kitap almayın lütfen. Deneme yaparken sürede tutun ve her zaman 120 dakika tutun. 10 dakikanızı kısın. Bu bana sınavda aşırı yaradı. Nerede ne yapacağım, hangi zamanda hangi derste olacağım hepsi belliydi. Heyecan yapmadım ve her şey planlıydı. Son kalan 10 dakikayı da optimi 2 kere kontrol etmeye ayırdım. Ve son önerim, lütfen genel kültürden başlayın. 25 dakikada genel kültürü yapar hale geleceksiniz. Ve Türkçe'ye geçtiğinizde aşırı bir rahatlama gelecek. Çünkü sınav stresinden ilk Türkçeden başlayanlar okuduğunu anlamayacak ve siz çoktan 60 soruyu bitirip motive bir şekilde Türkçe'ye başlamış. 35 dakikada bitirdiğinizde size matematik için tam bir saat kalacak. Ama bunları sınavda uygulamak için lütfen en az 50 deneme test edin.
Son anda alışkanlıklarınızı değiştirmeyin. Sınav hakkında aktaracaklarım bu kadar ve en önemlisi kendinizi dış dünyaya kapatmayın. Kendinizi boğulmuş hissettiğinizde en yakın arkadaşınızla güzel bir kahveyle sohbet etmeyi, kendinize çok görmeyin. Sosyal hesaplarınızı kapatıp izole olmayın. Sanki hayatınızın bir parçasıymış gibi devam edin. Sıkıldığınız mı ağlayın. Kitapları kaldırıp atın. <laughs> 2-3 günde kimse harikalar yaratamaz. Kendinize zaman ayırın ve çok inanın. Gerçekten her test kitabımda kendime bir not var. Her şey çok güzel olacak diye. Böyle kitapların hepsinin kapağına her şey çok güzel olacak diye kocaman kocaman yazmıştı. Her yere yazdım ve inandım. Kendinize iyi mesajlar yazın bırakın. Denk geldiğinizde mutlu olun. Söyleyeceklerim bu kadar. Yapamazsın diyenlere en güzel cevap konuşmak değil göstermektir. Olmazsa da sonunda ölüm olmadığını bil. Farklı yollar çizebileceğini bil. Bu senin hayatın, bir kötülüğün seni iyi bir yere çıkaracağını bilemezsin. İsyan etmeyi bırak, elinden geleni yap ve o vicdan rahatlığının tadını her şekilde bittiğinde güzel bir oh çekerek hissedeceksin. Umarım biraz da olsa yardımcı olabilmişimdir. Bütün meslektaşlarıma başarılar diliyorum. Umarım okurken sıkılmazsın, fotoğraflara bakmayı unutma demiş. Teşekkür ediyorum. Bayağı yazmıştı arkadaşımız bize. Yapabileceğini gördüğünde yaparsın da. Önemli bir şey atladım. Duvarlara yazdığım düz konu anlatımı değil kesinlikle. Onu kendi cümlelerinle yazmalısın. Yoksa kitabı yapıştır direkt bir anlamı yok. Ben bir sene önce böyle bir şey görsem bu ne bu kadar da yapamam olmaz derdim. Ama insan hayal kurunca ilerisi için her şey geliyor elinden. Bir de özel hastane mevzusu ben girmeni öneririm. Çünkü ben mezun olup Ağustos'ta başladım. Mart'ta çıktım işten. İyi ki de girmişim. Çünkü o koşulları ve neden ders çalışmam gerektiğini gördüm. Gerek ekonomik olarak gerekse hastane içindeki haksız hiyerarşiden dolayı bir ay senden fazla çalışmış biri sana emir verebiliyor ve mesleğini yapamamanın kızgınlığı. Öncelikle arkadaşa çok teşekkür ediyorum. <laughs> Ben de ona böyle manyakça bir sürü sorular sordum. O da hepsini çok güzel bir şekilde cevapladı böyle bana bayağı. Bayağı da hani şey yaptı, hani biz mesajlaştık. Bir saat falan dedik, hani bir saatte ben yazacaklarımı ayarlayayım. Çünkü ona dedim hani video çekeceğim bu konuyla ilgili diye. O da böyle bayağı ayarladı. Hatta fotoğraf falan çekmiş. Hani gerçekten şey yapmak istemesinin tek sebebi insanların bu meslekten vazgeçmesini istemediği için de. Yorumlarımı sonra yapacağım bu hani şeyle ilgili. Başka birisi daha yazdı. Merhaba, YouTube videonu izledim biraz önce. Ben de Anadolu çıkışlı 2. sınıf paramedik öğrencisiyim. Videonu izlerken kendi hikayemi izliyor gibi oldum. Tek farkımız ben 5-6 ay çalıştım KPSS'ye. Keşke şimdi sahip olduğum bilincine okullar kapandığı zaman ulaşmış olsaydım. Evde boş geçirdiğiniz zaman o kadar fazlaydı ki boşa giden zamanına üzüldüm. <laughs> Ben de.
Sağlık meslek lisesi dışında bu mesleğe girmeye uğraşmak zaten ekstra çaba gerektiriyor. Bir de KPSS yüküyle uğraşmak zorunda kalmak hani <laughs> kötü oluyor. Atanmaya yetecek puanı 5 aylık bir çalışmayla fazlasıyla almış olduğumu düşünüyorum. Videoda kafanı karıştıran bazı noktalara cevap verebilirim. Belki diye atıyorum mesajı. Matematik temelin olduğu için sadece eksikliğinin olduğu konulara saptaman lazım önce. Benim geometri dışında bir problemim olmadığı için sadece bir hafta geometriye baktım. Son 2 ay kala matematik 26 yaptım. <laughs> Benimki o kadar iyi değil bence. Türkçe için de dil bilgisi eksikliğin varsa yüzeysel bir şekilde dil bilgisi çalış. Ön lisans KPSS için dil bilgisi soruları az sayıda ve yüzeysel geliyor. Paragraf sorularını ciddiye almamıştım. En çok yanlışı oradan yaptım. Haftada 20-30 paragraf sorusu çözmüş olsaydım keşke. 23 Türkçe yaptım. Çalışmaya başlarken 27'de 2-3 tarih yapabiliyordum. Dediğin gibi sayısalcı olarak tarih dersine hiç önem vermemiştim. Daha önce vermemiştim. Ramazan Yetkin videoları, video ders notları kitabı ve iki farklı kaynaktan çözümlü soru bankası alıp çalıştım sadece. Herkes hani Ramazan Hoca'yı söylüyor zaten tarihte. Önce tarih konusunda temel yapmalısın. Tarihi birinci defa bitirdiğinde o temel oluşmuş olacak. Ben en az 3 kez tarihi baştan bitirmeni tavsiye ederim. Tarihte 24 yapmış. Coğrafya için de tarihte söylediklerim geçerli. Bayram Meral videoları, Bayram Hoca coğrafyaya nasıl çalışman gerektiğini ders videolarında çok güzel özetliyor. Kendisini dinlemek bana coğrafyada 18'de 17 yaptırdı. Bayağı iyi. Vatandaşlık için biraz kaygılısın, ben de öyleydim. Sakın sona bırakmak gibi bir hata yapma. Vatandaşlık için Esra Özkan Karaoğlu videoları ile başladım. Esra Hoca'nın kitapları kaynak olarak da çok iyi. Ders içeriğinde bir değişiklik olursa diye bahsettiğim hocaların hepsini Instagram üzerinden de takip edebilirsin. Güncellenen bir bilgi olursa oradan paylaşım yapıyorlar. Onun dışında vatandaşlık en rahat bitirdiğim ders oldu. Hiç stres yapmamıza hani gerek yok yani. Güncel bilgiler kısmı için haklısın. Derya deniz çünkü. Ben Instagram'da güncel bilgiler paylaşan 10 kadar sayfayı takibe aldım. Telefonuma KPSS güncel bilgiler uygulamaları indirip uyumadan önce buralardan bakıyordum. Son bir haftada YouTube'dan genel güncel tekrar videoları izledim. 6'da 5 güncel, 9'da 8 vatandaşlık yaptım. Aklıma gelen bunlar. Önünde uzun bir süre var. Bir sene kadar ufak ufak çalışmanı, zaman azalttıkça tempoyu arttırmanı isterim. Sakın kendini yıpratma. Çok sıkıldığında gerekirse bir hafta ara ver. Son bir ay kalana kadar sağlam bir temel yapman önemli. Geriye kalan her şey diğerlerine atacağın fark son bir ay. Disiplinli çalışmana bağlı. Sistemli olur. Planını yapar ve plan dahilinden çıkmazsan zorlanmadan halledersin bu işi.
Ben haftanın her günü başka bir derse çalıştım. Ders çalışırken kaç saat çalışacağım diye sınırlar koymadım. Gün gün hangi dersin hangi konusunu bitireceğimi belirledim ve konuyu bitirip konu testlerini çözene kadar çalıştım. Bazen günde 3-4 saat sürdü, bazen de 8 saat. Sonra Türkçe ve matematik neredeyse hiç çalışmak zorunda olmadığım için 5 ay gibi bir sürede fazla bile inan. 60 soruluk genel kültür bölümünü baştan sona birinci bitirişimde yaklaşık 2 ay sürdü. Sona geldiğimde ilk çalıştığım konuları büyük oranda unutmuştum. Bu kadar unutmuş olabileceğimi düşünmediğim için soru bankalarını çözerken epey karalayıp işaretleyerek çözmüştüm. Unuttuğumu fark edince tüm kitapları silip tekrar en baştan başladım. İkinci bitiriş daha kısa sürdü. Bu arada her dersten en az 2 soru bankası al. Her soru bankasını baştan sona en az 3 defa tekrar çöz. Her turdan sonra ezberden ziyade aklına yer ettiğini göreceksin. Belki ezberde anlatamazsın tarihi. Ama karşına soru olarak geldiğinde ve şıklara, cevaplara baktığında doğru olanı çok rahat hatırlayacaksın. Maalesef hep video üzerinden gitmek vakit kaybı. Videodan konuyu genel olarak öğrendiğinde oturup eksik kalan yerleri kitaptan çalışmak zor gelmeyecektir diye düşünüyorum. Özellikle genel kültürde soruları zorlanmadan çözebildiğini gördüğünde daha çok motive olacaksın. Yeter ki bir yerden başla. İslamiyet öncesi Türk tarihini bitirip soruları çözebildiğini gördüğünde artık çalışmak zor gelmeyecek. Ben ne demiştim? Videolar mesela çok uzun demiştim. Onların notlarını nasıl aldın diye sordum. Hepsini 2 kere izledim. Günde 5 video izlesen 22 gün yapar. Sence zor mu bu kadar? Üşenmeyip 108 video kaç saat yapıyor diye tek tek video sürelerini topladım. Günde 2-3 saat arası video izleyecek şekilde program yaptım. Ortalama 5-6 videoya denk geliyordu. Arada çalışmadığım günler de oldu. 2 ay genel kültür videolarını bitirmek için fazla bir süre yani. Günde 5-6 saatini ders çalışmaya ayırırsan. Ben kendim hiç not tutmadım. Video anlattıkları her şey kelimesi kelimesine video ders notları kitaplarında var. İnternet üzerinden satın aldım. Kaynaklarını dikkatli seç. Gereksiz kitaplara çok para harcamana gerek yok. Tabi bunlar için çok vaktim var. Şimdiden kitap falan alma demiş. Teşekkür ediyorum bu arkadaşımıza da. Bu da bayağı açıklayıcı oldu bence. Bayağı o da uzun yazmıştı. Ve birininkini daha okuyacağım. Sonra zaten bitireceğim. Video da bayağı uzun oldu şu an. Merhaba, ben de paramedik mezunuyum. Bu sene sınava hazırlandım. 98 net civarı bekliyorum. Ben dershaneye gittim ama hayatıma getirdiği düzen haricinde hiçbir faydasını görmedim. Tüm dersleri benim hocam kanalından bir daha izledim. Eğer kendinde o istikrarı görüyorsan dershaneye gitmene gerek yok. Evde çalışabilirsin. O paraya da kendine bolca kaynak alırsın. Kesinlikle her ders için bir defterin olsun. Zaten benim hocam derslerinin ilk videolarında nasıl çalışılması gerektiğini hocalar anlatıyor.
Benim Türkçe hariç diğer derslerim berbattı. Matematikten bir net yapıyordum. Tarih ve coğrafyadan nefret ederdim ama bunun eski hocalardan kaynaklı olduğunu öğrendim bu dönemde. Kesinlikle ön yargıyla başlama derslere, hepsinden büyük bir keyif alacağına eminim. Ben 11 ay çalıştım ama son bir ayda bıkkınlık gelmişti. İyice, hatta son 2 hafta iyice savsaklamaya başlamıştım. Sana tavsiyem maksimum 10 ay yeterli olacaktır. Önünde çok uzun ve zorlu bir süreç var. Şimdiden başarılar demiş. Teşekkür ediyorum. 2018 ön lisansa öylesine girmiştim. Bu ciddi şekilde hazırlandığım ilk sınavdı. 11 ay öncesinde başladım çalışmaya. İlk başlarda günde 3-4 saat yetiyordu. Önce benim hocamdan bir ders seçip 2-3 videosunu izliyordum. Sonra o videoları, yazılanları kendi defterime geçiriyordum. Sonrasında ise o konuyla alakalı 60-70 soru çözüyordum. 3 ay kadar böyle sürdü. Böylece psikolojik olarak kendimi daha fazla çalışmaya hazırladım. Son 5 ay kalasıya ise günde 10 saat çalıştım. Her ünite bitiminde de geçmiş konuları tekrar ediyordum. Tekrar çok önemli. Özellikle ilk başlarda beynimiz bilgi bombardımana uğruyor. Tekrar yapmazsak çok azı kalıyor aklımızda. Sosyal medya kullanmayı bıraktım. Bu zamanda çok faydasını gördüm. Bol bol kaynak ayırt etmeden soru çözdüm. Yapamadığım soruların mantığını kavrayan kadar inceledim ve anlamaya çalıştım. Bazen bir soruya 40 dakika bile harcadım demiş. Konuları 4 ay kalaya bitirdim. Deneme çözmeye de 3 ay kala başladım. 60 deneme çözdüm. Bence fazla deneme çözmekten daha önemlisi iyi analiz edebilmek. Denemelere ara vermeden sınavdaymış gibi çözmeye özen gösterdim. Deneme 2 saat sürüyorsa denemeyi incelemem neredeyse yanlış yaptığımı anlamam da 2 saat sürüyordu. Böylece o hatayı bir daha yapmamaya çalışıyordum. 60 denememin 45 tanesi lisans denemesiydi. Bence bu da çok önemli. Kendinizi en zorunu hazırlamalısınız. Sınav gittikçe zorlaşıyor. Şimdiye kadar kolaylaştığını görmedim. Ayrıca mutlaka çıkmış soruları da çözmelisin. Kara Kutu yayınlarının kitaplarını tavsiye ederim. ALES ve DGS soruları da çözebilirsin. Faydası olur. Bir de yoğun tempoda akıl <laughs> sağlığımı korumak için <laughs> ofis izlemeye başladım. Size de tavsiye ederim. Ne sinir kaldı ne stres bırakıyor insanda demiş. Okuyacaklarım bu kadar. Zaten hava da bayağı kararıyor şu an ama. İşte hani gördünüz siz de okudum. Yoruldum biraz. <laughs> Çenem ağrıdı. Arkadaşlar bayağı yardımcı oldular. Çok sağ olsunlar. Benim aklımda az çok hani şey oldu yani bir fikir oluştu. Hani nasıl yapmam gerektiğine dair. Ben de hani şey yapıyordum. Ben kendi çalışmamı anlatayım şurada kısa bir şekilde. Hani ben de benim hocamdan izliyordum. Sadece coğrafyayı Engin Hoca'dan izliyordum. Engin Eraydın. Galiba onu izlemeye de devam ederim. Çünkü ben Engin Hoca'nın anlatış tarzı bana çok iyi geçiyordu.
İzliyordum. Hani izlerken de mesela diyelim ki bir video 40 dakika, 50 dakika ama ben dediklerini bir de yazmaya çalıştığım için böyle bir video benim için 1,5-2 saat falan sürüyordu. O yüzden de bayağı uzun oluyordu. Hani şey bana çok mantıklı geldi. Nasıl desem, video ders notlarını almak. Hani hocalar söyledikçe önemli yerlerin altına çizip şey yapmak bence de daha mantıklı. Hani yazınca da hani tabii yazmak güzel ama hani önemli yerlerini hani ben en azından ileriye dair şöyle bir plan kurdum kendime. O videoları izleyip dedikleri gibi not defterlerini alacağım. Oradan önemli yerleri yazacağım. Kendime göre hani sonra konu, hani videolar bittikten sonra tekrar ederken önemli yerleri sadece not alacağım. Ve hani o duvara yazma işleminin hani şey çok mantıklı. Hani önceden öğretmenlerimiz de bize hep derdi ya bir konuya çalışırken birini anlatıyormuş gibi. Hani arkadaşımız da hani öyle geçip böyle diyor. O böyle bayağı duvarlara yazmıştı. Böyle duvarın karşısına geçiyorum, bayağı birini anlatır gibi okuyorum diyordu. O da bana çok mantıklı geldi. Ben de hani böyle önemli şeyleri ders çalışırken not alıp öyle sonra da onları böyle okuyacağım. Hani şu an az çok nasıl desem <laughs> kaba taslak kafamda oluşturdum. Yani ileride galiba hani çalışmaya başladığımda ben de böyle yapacağım. Yani ders çalışma süresini de siz de gördünüz. Bazısı 5 ay çalışmış, bazıları 7 ay, bazısı 11 ay çalışmış. Hani bu kendinize ne kadar güvendiğinizle alakalı bir şey. Hani önceden de vardır ya, biri bir kitabı okur, hani bir soruyu 2 defa okuranlar, biri 5 defa okuranlar. Hani bu bununla ilgili bir şey. Bir de kendinize güveniyor musunuz? Hani çabuk bırakıyorum, çabuk pes ediyorum derseniz bence biraz zamanı yayabilirsiniz. Ama kendime güveniyorum derseniz o zamanı daha kısa tutabilirsiniz. Yani az çok herhalde bir 6-7 ay yeterli bu süre için. Dediğim gibi hani onlar arkadaşlar da söyledi. Benim de kendi düşüncem, çevremden de duyduğum şeyler var. Hani şimdi yapmak daha mantıklı. Yani ileride nasıl olsa atanırım, şimdi olmadı sonra atanırım düşüncesi değil aslında. Hani gençken bir şeyleri daha kolay yapıyorsun. Zamanın varken şu an her yaş geçtikçe zaten 2 yılda olan bir sınav. Her yaş geçtikçe sorumlulukların artıyor, stresler artıyor. Bir an önce hani bunun farkına varmak daha mantıklı. Ben de hatta <laughs> yani geçen videoda da söyledim. Pişmanım yani, keşke daha çok ders çalışsaydım diye. Ama artık geçti yani sınav. Bu arada sınav 26 Kasım'da açıklanacak önlisans. Ortaöğretim KPSS'ye gireceklere de buradan başarılar diliyorum. İnşallah sizin sınavınız güzel geçer. Hani kalan her zamanı iyi değerlendirin. Yani bir ay kalmış. Hani herkes diyor bir ayda bayağı, hani bir ay doping gibi bir şey. Bayağı yükleme kısmına geçiyorsun. İşlem oluşturuyorsun onu.
İşleme geçiriyorsun yani. O yüzden hani hala bu kalan sürede bile bir şeyler yapılabilir. Yani 5-6 net daha yapılabilir. O yüzden buradan onlara da başarılar diliyorum tekrardan. Yani video bu kadardı. Hani onların bana yazdıklarını ben de size anlatmak istedim. Sadece bende kalmasın istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Nasıl bir video oldu onu da bilmiyorum. <laughs> Ben de bayağı yoruldum okurken. Çenem yoruldu yani. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Oluyorsunuz, görüyorum zaten yorumlarda da bayağı destek oluyorsunuz, yazıyorsunuz fikirlerinizi. Ben çok mutlu oluyorum gerçekten. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.